Mersin İl Emniyet Müdürlüğü dört Haziran tarihinde Cizre'de şehit edilen güvenlik korucusu Mustafa Erdem'in faili P K K'lı terörist Mehmet Zeki İlmi'nin Mersin'de olduğu bilgisine ulaşan ekipler bu sabah operasyon düzenledi. Terörle Mücadele Şubesi ve Özel Harekat Polislerinin katıldığı operasyonda Demhat, Fırat ve Gelhat kod adlı terörist Mehmet Zeki İlmin'le birlikte E A ve K İ Akdeniz ilçesindeki gizlendikleri evde yakalanarak gözaltına alındı. Şüpheliler sorgulanmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonla ilgili sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Emniyet İstihbarat Başkanlığımızın yaptığı teknik çalışmalar neticesinde on bir gün önce Cizre'de şehit edilen güvenlik korucumuz Mustafa Erdem'in faili Demhat, Fırat ve Gelhat kod adlı Mehmet Zeki İlmin adlı terörist, Mersin ili Akdeniz ilçesinde Emniyet, Terörle Mücadele ve Özel Harekat birimlerimizin bu sabah yaptığı operasyonla yakalandı. Şehidimizin kanı yerde kalmadı. Operasyonu gerçekleştiren kahraman emniyet mensuplarımızı tebrik ediyorum. Terör sona erene kadar mücadelemiz devam edecek ifadelerine yer verdi. İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada İlmin'le birlikte iki şahsın daha gözaltına alındığını belirtti.